sekiz Mart size ne ifade ediyor? sekiz Mart sizin için ne ifade ediyor? sekiz Mart size ne ifade ediyor? sekiz Mart size ne ifade ediyor?
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Temennimiz dünyadaki bütün kadınların sağlıklı, sıhhatli ve mutlu, insan gibi yaşamalarını temenni ediyorum. Eşleri tarafından sevilmelerini temenni ediyorum. Bütün kadınların Dünya Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
sekiz Mart benim için özellikle düşünürsek kadınları ifade ediyor diyebiliriz. Ayrımcılığı ifade etmiyor, eşitsizliği ifade etmiyor. İfade etmeyenlerden başlarsak ifade edenlere daha kolay ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Bu kadar.
Teşekkürler.
Kadınların alamadığı hakkı ifade ediyor. Kimse bizi yani adam yerine koymuyor, o kadar. Hakkımızı alamıyoruz.
Teşekkür ederim.
O kadar.
Tüm kadınlara hayırlı uğurlu olsun. Ailelerine, çoluklarına, çocuklarına mutlu olsun. Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
sekiz Mart yani Kadınlar Günü bildiğim kadarıyla. Ülkemizde birçok kadın cinayeti, kadın şeyi varken hani bir gün değil bizim için Kadınlar Günü. Bizim için her gün Kadınlar Günü. Kadınlar bizim her zaman için başımızın üstünde. Hani bir gün kadınlar için ayırmak değil de üç yüz altmış beş günü bir kadını baş, bir kadını değil bütün kadınları başımızın üstünde tutmak en temiz benim için. Yani benim için en önemlisi o. Yani o, o şekilde.
Peki sizin için ne ifade ediyor?
Bu olan son zamanlarda kadın cinayetleri de beni gerçekten çok üzüyor. Çok üzücü bir durum. Özellikle de bu adalet sistemi benim de hiç hoşuma gitmiyor şahsen. Kadınların dediği gibi tek gün değil, üç yüz altmış beş gün anılıp harbiden de başımızın üstünde tutulmaya, baş tacı olmalarına ihtiyaçları var. Sonuçta kadınlar yani bir erkeğe göre daha savunmasız, daha masumlar. Ülkemizde bu tür olaylar gerçekten bizim de canımızı çok sıkıyor. Umarım düzelir. Umarım her şey güzel olur. İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Kadınlar Günü. Aslında kadınlar dediğimiz zaman hayatın yarısı bence. Çünkü e, hayatta yaşamak için annemize, yani çocuklarımıza ihtiyacımız var. Ve onların hakları aslında beni çok üzüyor. Yani yapılan haksızlıklar üzüyor daha doğrusu. Yani kadın cinayetleri e, vesaire gördükleri her türlü şiddet beni üzüyor. Ve dünya çapında da kadınlar çok eziyet görüyor. Buna da çok üzülüyorum ve yapanları kınıyorum. <laughs>
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Bunun Fransa'da birkaç tane fabrikada olan bir kadınların eyleminden belli. Yalnız ülkemizde sekiz Mart hiçbir şey ifade etmiyor. sekiz Mart'ın ifade etmesi için İstanbul Sözleşmesi'nin hayata geçmesi lazımdı. İstanbul Sözleşmesi iptal edildiği için sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü olarak değil, Dünya Kadınların Kara Günü olarak bilinmeli. Kadın cinayetleri oldukça tam hızıyla artıyor. Kadınlar şikayet ediyor, koruma alıyorlar, devlet bunlara koruma vermiyor. Kimi sevdiği tarafında öldürüyor hunharca, kimi sokakta birisinin egosuna yeniliyor, kılıcı çekip vurup öldürüyor. Kadınları koruma ve kollamak erkeklerin veyahut da insanlığın görevidir. Tamam.
Teşekkürler.
Kadın haklarının, şiddetin azalmasını diliyorum. Ülkemiz günden geçtikçe şiddetin çoğaldı. Yani kadın hakları, insan haklarının e, hiçe sayıldığı bir döneme girdik. İnşallah daha az olur. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Vallahi bana sekiz Mart anneyi ifade ediyor. Kadın ifade ediyor, insanlığı ifade ediyor. Ben bunlar ifade ediyor benim için.
Teşekkür ederiz.
Kadınlar Günü.
Peki başka bir şey ifade ediyor mu?
<laughs> Kadın ne bileyim, sağ, nasıl tarif edeyim ki? Kadına şiddet olmasın. Ne bileyim.
Teşekkür ederiz.
Yani şu an şu durumda, şu ortamda hiçbir şey ifade etmiyor. Hani sebebi de günlük bir kadın ölüyor, günlük bir çocuk istismar ediliyor ve buna hiçbir şey yapılmıyor yani. Hani sekiz Mart geliyor, günübirlik kutlanıyor. Daha sonra yine aynı şekilde kadınlar ölüyor. Daha geçen gün bir kadının öldüğünü haber aldık. Bizim için bir şey ifade etmesinin bir anlamı yok ki. Hiçbir şey ifade etmiyor.
Teşekkürler.
Ülkemizde bu dönemlerde kadın cinayetleri arttı ve sekiz Mart'ın dünya ve Türkiye, özellikle Türkiye için büyük bir önem ifade ettiğini düşünüyorum.
Teşekkürler. Peki sizin için ne ifade ediyor?
Artı bir. Ne?
Şey, hiçbir şey ifade etmiyor.
Neden peki?
Sevdiğimiz bir insanı bulamadığımız için.
Kadınlar dünyaya gelmiş en güzel nadide bir çiçektir. Onları hiçbir zaman üzmemiz hakkımız bile değildir. Peygamber Efendimizin de dediği gibi e, cennet e, cennetin kapıları annemizin ayağının altında e, açılıyordur diye bir hadisi şerifi var. Onu da uygulamak isteriz. Ama toplumumuz, toplumumuz şey olduğu için olmuyor.
Peki sizin için ne ifade ediyor?
Kadınlar iyi ki vardır. Hiçbir şey ifade etmiyor bana.
Peki neden?
İşte ya, sormasak ondan iyi.
Peki.
sekiz Mart bildiğim üzere Dünya Kadınlar Günü. Bütün dünyadaki kadınların özel bir günü olduğunu düşünüyorum. Ayrıca özellikle de annelerin özel bir günü olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
sekiz Mart annelerimizi ifade ediyor abla. Dünya Kadınlar Günü. Tabii. O öyle.
Peki sizin için ne ifade ediyor?
Vallahi abla kadınlar çiçektir. Arkadaşımız da çok elit bir insan yani. Kadınlar için sekiz Mart'ta kardeşime, anneme ve ablam yok ablam. Ablam senin de kardeşim var. Onlara hediye alacağız abla inşallah.
Öyle. Öyle.
Teşekkür ederim.
Ne ifade ediyor? Öncelikle tabii ki kadının önemini, hayatımızdaki yerini. Bugün maalesef ki Türkiye'de birçok kadın cinayetinin işlendiği bir zamanda artık bu cinayetlerin de durmasını istiyoruz. Her izledikçe bir bayan olarak, bir kadın olarak çok üzülüyorum. O kimsesiz kalan, annesiz kalan çocuklara üzülüyorum. Cinayete kurban giden bütün kadınlara üzülüyorum. Hukuk devleti dediğimiz Türkiye'de hukukun önde gitmesini istiyorum ve e, hukukun işlemesini istiyorum. Cezasız hiçbir failin arkasız kalmamasını istiyorum. Hepsinin cezalandırılmasını istiyorum. Sonuna kadar kadınların e, arkasında olduğumuzu belirtmek istiyorum. Bütün kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun diyorum. Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.